Vay Ramazan abi, aslan abi.
Hemen buraya bir İyi, kulağına vereyim şunu.
Ekranda daha güzel çıkıyorsun sen ya.
Oğlum böyle düştü.
Efendim? Ekranda daha güzel çıkıyorsun.
Sen vurdun belki.
Teşekkür ederim. Çekme Çektim.
Oğlum çok geçirme Aydın. Vuramazlar.
Aydın.
Hadi Aydın hadi. Adam bekliyor.
Gel bakayım şöyle yanıma bak şöyle.
Hadi şöyle dönün lan.
Bak. Abi şimdi şöyle ediyor.
Aydın. Abi şöyle dönsenize.
Bak sen de şöyle duruyorsun.
Abi şöyle dönsenize.
Bak şöyle oğlum bak bak çapraz koltuğuna şöyle. Şunları şöyle.
Hadi Aydın. Ya oğlum benim kafama karıştırma lan.
Abi bak şöyle bak oğlum bu nasıl bir ayak la ben tutamıyorum ayağımı. Abi şimdi ortada şeysin ya ben geldim. Bak ben şöyle vuruyorum.
Benim boş mu?
Sen de aynı.
Ya nereye gideceğiz?
Tamam öyle dur abi. Abi.
Hasan abi arada bal varmış.
Geçeceğim oraya abi. Bal yemeye geçeceğim.
Abi değdi mi abi? Değdi mi?
Kulağına gelme abi. Aman patla kulağına.
Ulan buna bak ha.
Ha oluyor oluyor. Dur.
Abi buraya bakın. Bak oyunu seyredin. Konuşan olursa buraya alacağım.
Ben konuşmadım ben ya.
Bak.
Seni sevdiği için aldı oğlum.
Oğlum mesajları göster.
He biliyorum biliyorum. Limon falan dedi mi lan? Hadi hadi hadi.
Abi arı başladı.
Hadi hadi olmaz. Tamam olsun sen ayarla.
Suratına gelmesin.
Aman gelmesin ha. Daha güzel vur.
Oğlum sen sokmadım gitme.
Benim elime işiyor. Oo, oh. La yavaş la. La hiç acıma yok la yavaş la.
Tamam şöyle de bak.
Ne yapıyor oğlum bu? Atlı yavaş sokacak. Haydi yavaş.
İbrahim abi. Balda limon var mı?